Konuşmasak Olmaz programında konuşan İsmail Saymaz, Altın Portakal'dan terör çıkarma polemiklerine katıldı. Bugüne kadar bu tür bir törende hiç ödül almadım ve vermedim diyen Saymaz, Nihal Yalçın bu tür seremonilere göre biraz uzun konuştu. Konuşmasını daha kısa tutabilirdi. Başka kadın sanatçıların incinebileceği sözler etmese iyiydi. Ama yadırganacak bir şey olmadığını da söyleyebilirim dedi. Tamer Karadağlı baştan itibaren bir rahatsızlık beyan ediyor tespitini yapan Saymaz, canlı yayında Karadağlı'nın hırtlık yaptığını söyleyerek Tamer Karadağlı'nın en baştan beri yaptığı jestler, mimikler, tavırlar, hareketler bence kabalık. İşin rengi daha sonra gerçekten değişti. Burada kadına karşı bir saygısızlık var. Tamer Bey incinmesin ama burada hırtlık yapmıştır. Bütün bunlara karşın özür dilemek yerine, yanlış anlaşıldım demek yerine olmadık bir saldırıya geçti. Nihal Yalçın'ı kimler destekliyor diye bir T V'ye çıktı, açıklamalar yaptı. Kadına karşı böyle kaba yaklaşırsanız tabii ki kadınlar, feminist hareketler ve siyasiler taraf olur. Böyle yaparak olabilecek en kolay sahaya, milliyetçi alana olayı çekti ifadelerini kullandı. Kadınların dayanışma göstermesinin P K K ile örgütle ne alakası var acaba diye soran Saymaz, Karadağlı taraftar bulmak için en kolay yere oynadı. Nihal Yalçın'a P K K'lı göndermesi yaparak işin içinden sıyrılmaya çalışıyor. Utanmasa on beş Temmuz akşamı neredeydin? Ben balkona çıktım tepkisini verecek. FETÖ'nün dershanesinde okudun mu? Boğaziçi kapısında sen de mi vardın? Gezi'de sen de mi vardın aşamasına olayı vardıracak. Tamer Karadağlı haksız olduğunu biliyor. Bunun için de iktidarın hoş gördüğü, desteklediği en milliyetçi yerden Nihal Yalçın'a karşılık vermeye çalışıyor. Tamer Karadağlı'ya hiç yakışmayan bir kabalık ve siyasal saldırıda bulunduğunu düşünüyorum şeklinde konuştu.